Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere bu modelin yapımını göstereceğim. Facebook'tan arkadaşımızın bir tanesi istemiş. Sadece resmini çekmişim, paylaşmışım ama modeli video halinde çekmemişim arkadaşlar. Onun için bugün hatırlatıldığı o için çekiyorum. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olur, videomu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Abone olmak tamamen ücretsiz. Beğenerekten, zil butonunu aktif hale getirerekten de destek olabilirsiniz arkadaşlar. Başlıyorum. Alt kısmı arkadaşlar. Bu ilk kısmı yapayım. Yanındakini göstereceğim hemen. Şöyle arkadaşlar. Çok uzun zamandır durduğu için katlanmış model. Şöyle yapmış olduğumuz alt kısmı içerisinden geçiriyorum. Daha sonra bir yanındaki içerisinden geçiriyorum. Bu şekilde. Tekrarlıyorum. İçerisinden geçirdim. Alt kısmı bu şekilde arkadaşlar. Alta bir sıra zürafa çekilmesi gerekiyor. Daha sonra bu şekilde kolay da bir model aslında altlar için. Sıralı model isteyenler için tavsiye ederim. Çok güzel oluyor. Alt kısmı bu şekilde arkadaşlar. Bu kısmı tamamlayayım. Üst modele geleyim. Başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, alt kısmını gösterdik bu şekilde. Bir de şunu söylemek istiyorum. Biz böyle model çıkartıyoruz. Sadece modelini gösteriyoruz. Hani buna göre fiyat vermiyoruz. Hani modelin sıklığına göre, modelin ağırlığına göre fiyatı değişir arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum.
Şimdi bir tane yuvamı oluşturacağım. Birazcık şöyle boşluk bırakıyorum. Bir tane buradan alıyorum. Bu şekilde fazlalığımı kesiyorum. Yuvamı oluşturdum. Modelimi ters döndürüyorum. Sanırsam birazcık büyük oldu.
Sıcak. Sıcak. Sıcak diyor. Bir de dinlensin de bu sıcak. Bu
Şimdi buraya 11 tane pırpır yapıyorum.
Sıcak. Sıcak.
Pırpırımı yapayım. 11 tane geleyim arkadaşlar. Tek bir tanesini yapacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. O şekilde hoşuma gitmedi. Bir tanesini yapıyorum. Çocuklar da yanımda olduğu için arkadaşlar şöyle kafa karışıklığı oldu. Bu tarafa doğru yaklaştırayım. Şöyle bir tane yapıyorum. 1 2 3 3 tane oldu.
4, 5 arkadaşlar. Bu kısma 11 tane geliyor. 11 tane yapayım arkadaşlar. <clears throat> Üstü için tekrar geleyim. 11'e tamamladım arkadaşlar. Şimdi üst kısmına geçiyorum. Göstereyim. İlk yapmış olduğum pırpırıma hemen üste çıkıyorum. Bir sıra zürafa yapıyorum. 3, en son bir sıra zürafamı tamamladım. Bu şekilde. Şimdi şöyle yanındakine bir yanındakine arkadaşlar şöyle bir tane düğüm atıyorum. Yanındakine düğüm attım ve ilk zürafama geçiyorum. Bu şekilde yanındakine geçiyorum. Yuvamı oluşturuyorum arkadaşlar. Bu kısma 2, 4, 5 tane pırpır yapıyorum. 5 tane pırpırımı yapıyorum.
2, 3, 4, 5 arkadaşlar. Bu şekilde 5 tane oldu. Yanındakine, hemen yanındakine bu şekilde indiriyorum. Ve onun yanındakine bu şekilde ters döndürüyorum. Pırpır yapıyorum. Çocuklar da dışarıda top oynuyor. Benimkileri de evde durmuyor. Seslerden dolayı da kusura bakmazsınız inşallah. 2, 3 yaptım. Dördüncüyü yapıyorum. 5 arkadaşlar. Şimdi yanındaki ilk zürafaya bu şekilde iniyorum. Daha sonra onun yanındakine bu şekilde. Bu kısmı da tamamlayayım arkadaşlar. Üst kısımda tekrar geleyim. Evet arkadaşlar, son kısma geldik. İğnem de farklı bugün. Onun için de rahat yapamıyorum. 2, 3, 4, 5 arkadaşlar. 5'e tamamladım.
Alt kısmı neden böyle oldu hiç anlamadım. Fazlalığımı alıyorum. Evet arkadaşlar, modelimizin yapılışı bu şekilde. Tam net düzgün anlatamadım. Kusura bakmayın çocuklardan, kameramdan dolayı. İnşallah anlatabilmişimdir yine de. Bana destek olabilmek için videomu beğenir, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hava da çok sıcak, pencere açık. Bu şekilde arkadaşlar.